Türkiye'nin en çok ego tatmini sağlayan yarışması Solo Test başlıyor. Ve şimdi huzurlarınızda sunucumuz Can Erdinç. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni yarışma programı Solo Test'e hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzün konuğu insana kendini sorgulatır türden arkadaşımız Can Erdinç'i alkışlarla yerine alalım lütfen. Merhaba abi, hoş geldin. Bana Caner Bey deyin lütfen. Peki Caner Bey. Siz nasıl isterseniz size öyle seslenirim Caner Bey. Efendim kısmetse bugün halkımızın da huzurunda burada sizin zeka seviyenizi ölçmek istiyoruz. Tabii müsaitseniz. Olabildiğince müsaitim ancak latifenizi anlayamadım. Siz kim oluyorsunuz da benim zeka seviyemi ölçüyorsunuz falan diye girermişim mesela şimdi ben. <laughs> Evet Can Bey, buyurun alabilirsiniz ölçünüzü. Hocam şimdi konsept şöyle. Ekranın sağ tarafında da görmekte olduğumuz üzere yarışmaya başlayabilmek için geri zekalının üstünde bir seviyede olmanız gerekiyor. Sizin ekranınız mı benim ekranım mı? Anlamadım efendim. Sizin ekranınız mı var? Var tabii. Ajansınızın güvenlik duvarını bir gözden geçirin isterseniz. İçeri girmem 2 saniyemi falan aldı. Nasıl ya? Tabii bakın mesela 2 numaralı tuvalete birisinin giriş yaptığını görüyorum şu anda. Kim bu? Sizin hanım olabilir mi?
Hop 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 Caner Bey, ne yapıyorsunuz?
Yok yok, kamera yok. Kamera yok. Sensör var. Tamam, ben bakmıyorum buna zaten.
Lütfen.
Okey. Peki Can Bey, bir şey sormak istiyorum. Şu alttaki yıldızlı olanlar nedir?
Oraya daha sonra gelelim, olur mu?
Tabii tabii, pardon. Siz devam edin lütfen.
Şimdi müsaade ederseniz, hazırsanız ilk sorunuzla başlayalım öyleyse. Türkiye'nin uzaydan da görülebilen en süper ili hangisidir?
İzmit.
Bir seçenekleri okusaydık.
Siz okuyun. Sonuç baştan belli zaten.
Peki ben okuyorum o zaman. A. İzmit, B. Bayburt, C. Yozgat, D. Rize.
Cevap veriyorum. A. İzmit.
Bakalım İzmit doğru cevap mıymış? Evet, doğru cevap. Beyinsiz olmaya hak kazandınız. Tebrik ediyorum. Siz İzmitli miydiniz hocam?
Yok efendim, ben Los Angeles'tan geliyorum.
Orada uzaycılık faaliyetleri de bayağı yoğun diyorlar.
Ya evet, bizim Elon'un oyuncakları var. Onlarla oynuyoruz arada. Çok keyifli oluyor. Geçen bunun roketi geri geri indirirken okyanusa çaktım. Nasıl makara oldu bir göreceksin.
Oh oh maşallah, milli serveti de hiç ettik diyorsunuz yani.
Tabii. Siz farklı bir şey mi yapıyorsunuz buralarda?
Nasıl?
<laughs> Siz diyorum Can Bey, ikinci aşamayı göremeyeceksiniz galiba.
Öyleyse ikinci sorumuza geçebiliriz.
Bir zahmet.
Evet, ikinci sorumuz ekranlara geliyor. Berk'in eski sevgilisinin takma adı nedir?
<laughs> Bunu bilmeyen yok. Cevap kara delik. Geçiniz efendim. Üçüncü soruyu alayım.
Bugün gerçekten çok hızlısınız Caner Bey. Sizi tebrik ediyorum. İsterseniz hızlıca üçüncü soruya geçelim. Evet, üçüncü sorumuz ekranlara geliyor. Uzaya gönderilen ilk insan kozmonot kimdir? A. Mustafa Topaloğlu, B. İlhan İrem, C. Uçan Adam Sabri. D. Yuri Gagarin.
Uzaya giden diyorsunuz, kozmonot diyorsunuz, yani Rus asıllı diyorsunuz. Sonra şıklara Mustafa Topaloğlu, İlhan İrem yazıyorsunuz. Bu mu yani sizin yaratıcılığınız? Neyse ben cevap vereyim. D şıkkı Yuri Gagarin. Şimdi asıl sorulara geçebilir miyiz lütfen?
Yalnız gerçekten içine sıçtınız formatın Caner Bey.
Çok teşekkür ederim.
Daha en başından yani. Teşekkür ederim. Neyse devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz ekranlara gelsin. Uzaya gönderilen ilk canlının adı nedir? A. Joe the Dog. B. Laika. C. Puffy Erdinç. D. Beagle Tesla.
Bu soruda telefon hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki Caner Bey. Kimi aramak isterdiniz?
Tabii Elon Musk'ı arayalım lütfen. Bu soruya onunla beraber cevap vermek istedim.
Tabii. Hemen arayalım kendisini. Evet arkadaşlar, Elon Musk'a bağlanıyoruz.
İki kere çaldıysa çok şey yapmayın, kapatın. Rahatsız etmeyelim şimdi.
Ne kadar da ince ruhlu bir insansınız Caner Bey.
Açsaydı açardı şimdiye kadar.
Tebrik ediyorum.
Hayır yani adamın işi gücü varsa boş yere meşgul etmeyelim diye söylüyorum. Neyse ben cevap vereceğim zaten. Uzaya gönderilen ilk canlı ekranlardan da görmüş olduğunuz üzere tatlış mı tatlış bir köpektir.
Caner Bey yapmayın şunu artık lütfen.
Tamam cevap veriyorum. Laika. Köpeğin adı Laika.
Bakalım Laika doğru cevap mıymış? Evet Caner Bey, cevabınız doğru. Tebrik ediyorum.
Doğru tabii. Böyle bir detayı bilmemek mümkün mü? O zavallı hayvan uzaya gönderildikten sonra kalan bir haftalık oksijeni de tükenince koskoca karanlığın içinde yalnız başına hayata veda etmek zorunda kalmış. Bu neresinden bakarsanız bakın çok acıklı bir hikayedir.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bu cevap bilimsel araştırmaların nedenli acımasız olabileceğinin bir ispatı niteliğinde. Şimdi gelin isterseniz birlikte Laika için 3 saniyelik bir saygı duruşunda bulunalım. Evet Caner Bey, şimdi de 5. sorumuz ekranlarımıza geliyor. Amerika Ay'ı kaç kez keşfetmiştir? A 6, B 8, C 12, D 16.
Cevap veriyorum 24 kez.
Böyle bir seçeneğin olmadığının farkındasınız, öyle değil mi?
Evet, seçeneklerde yok çünkü koymamışsınız. Şöyle özetlemeye çalışayım ben size. Amerika 1969 ve 72 yılları arasında toplam 6 kez düzenlediği seferlerin her birinde 4'er astronotu Ay'a göndererek toplamda 24 farklı bakış açısına sahip olan bir keşif düzeyine erişmiştir. Yani Amerika Ay'ı 24 kez keşfetmiştir diyebiliriz.
Gerçekten normal bir insanın vermesi gereken cevabı verdiniz. Tebrik ediyorum Caner Bey.
Yersen.
Öyleyse gelelim 6. sorumuza. Evet.
Uzay teknolojileri aşağıdakilerden hangisini hayatımıza kazandırmıştır? A. Yangın dedektörü. B. MR cihazı. C. Uydu televizyon sistemleri. D. Motosiklet kaskı.
Can Bey, yine yanlışınız var.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet, çünkü bu saydıklarınızın hepsi zaten uzay teknolojileri sayesinde geliştirilebilmiş ürünlerdir. Hatta bunlara ek olarak itfaiyecilerin kullanmakta olduğu yanmaz üniformalar ve kablosuz iletişim cihazlarının birçoğu yine uzay teknolojileri sayesinde hayatımıza kazandırılmıştır.
Çok başarılı bir cevap verdiniz Caner Bey. Biz de zaten sizi denemek için sormuştuk. Sizi tevkif ediyorum.
Tevkif değil, tebriktir o. Kim hazırlıyor bu soruları?
Efendim belki biliyorsunuzdur, Boyutsuzluk adında bir Instagram hesabı var. Bu hesabı yöneten arkadaşlar bugün zeka seviyenizi tespit edebilmemiz için detaylı bir araştırma yaparak uzay temalı bu soruları hazırlamışlar. Bayağı da emek göstermişler aslında, yoksa beğenmediniz mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, beğenmedim. Çok daha zor sorular sormaları lazım.
Peki o zaman 7. sorunuz da benden gelsin öyleyse. Uygun mudur Caner Bey?
Tabii, hay hay, gönderin gelsin.
Bizim için karanlık maddeyi açıklayabilir misiniz?
Tabii ki, büyük bir keyifle. Şöyle özetlemeye çalışayım. Karanlık madde annenizdir Can Bey.
Yok artık.
Gerçek söylüyorum ya, celallenmeyin hemen öyle. Bakın şimdi. Evreni oluşturan tüm fiziksel maddelerin, yani gezegenlerin, bulutumsuların, kozmik ışınların hepsinin toplamı evreni oluşturan hamur karışımının yalnızca %4'lük bir bölümünü kapsamaktadır. Geriye %96'lık bir kısım kalıyor. Bunun %73'ü karanlık enerjiyken %23'ü de karanlık maddedir. Bu da demek oluyor ki sizin ananız da, babanız da, yeğenleriniz de, amcanızın oğulları da hepsi içinde %23'lük bir oranla karanlık madde ihtiva ediyor anlamına gelmekte. Şimdi vücudunuzu oluşturan atomların arasındaki mesafeleri düşünün. Atomlarınızın etrafındaki elektronlarla çekirdek arasındaki mesafeleri hayal edin. Tüm bunların hesabını yaptığınızda vücudunuzun %99,9 devirli bir kısmının boşluktan oluşmakta olduğunu göreceksiniz. Peki ama insanın içindeki bu boşluğu ne dolduruyor? İşte içimizdeki o boşluğu saran, orada olmasa bile ağırlığını hissedebildiğimiz yokluğun adı karanlık maddedir. Tanıdık geldi mi?
Gerçekten çok güzel açıkladınız Caner Bey. Sizi sarkastik alkışlıyorum.
Allah Allah, o ne demek?
Ne mi demek? Görünüşe göre Boyutsuzluk ekibinden gelen bilgi notuyla neredeyse birebir aynı cevabı vermişsiniz Caner Bey. Bu da demek oluyor ki yine sisteme sızıp soruların cevaplarını çalmış olabilirsiniz. Şimdi lütfen zorluk çıkartmayın ve o saati bana geri verin.
Şimdi programı sonlandırın lütfen.
Siz de iyi alıştınız bu Jedi numaralarına Caner Bey. Yalnız uyandırayım, kafamda bu şapka varken o numaralarınız işe yaramaz. Şimdi alabilir miyim şu saati?
<laughs> Ya Can, bu saat sana gelmez. Ben sana başka bir saat vereyim mi?
Evet.
Al.
Evet arkadaşlar, Solo Test'in ilk bölümünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki bölümlerde isterseniz tekrar görüşebiliriz. Ama istiyorsanız bunu lütfen yorumlar bölümünde özellikle belirtin. Çünkü biliyorsunuz ben bu videoları 8 yaşındaki yeğenime yaptırıyorum. Çocuğun bir sürü işi gücü var. Eğer izlemiyorsanız boşu boşuna uğraştırmış olmayalım değil mi ama? Kanalı takip etmeyi unutmayın. Haydi selametle.
Esenlikle kalın.
Sevgiler.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Terli terli su içmeyin.